Dinler arası diyalog nedir sorusuna ne değildir üzerinden cevap vermiştim daha önceki bir videoda. İki tane soru geldi. Bunlardan bir tanesi sadece kendi dinimizi anlatma ve onlardan hiçbir şey öğrenmeme, onların dinini dinlememe, dinler arası diyalog olur mu diye soruyor. İkincisi ise diyalog gerçekten dini açıdan zaruri midir? Yani teolojik düzlemde baktığımız zaman biz bunu yerine getirmek, yapmak zorunda mıyız diye bir başka soru soruluyor. Bu iki soruya cevap vermeye gayret ettim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Geçenlerde dinler arası diyalogla alakalı kısa bir videomuz olmuştu ve orada ben dinler arası diyaloğun ne olduğunu, ne olmadığı üzerinden anlatmaya gayret etmiştim. Bununla alakalı bir takım sorular geldi. İki tane soru bu videoda onun devamı sayılabilecek mahiyette bu iki soruya kısaca cevap vermek istiyorum. Sorulardan bir tanesi dinler arası diyaloglarda sadece kendi dinimizi anlatıp muhatapların dini ile ilgilenmeme söz konusu olmuyor mu? Eğer böyleyse bu diyalog sadece kendi dinimizi tanıtma anlamını taşımaz mı diyor. Şimdi değerli dostlar, dinler arası diyalog dediğimiz zaman biz hemen aklımıza gelen unsur bu kavramdan hareketle eğer hayatın içinde değilsek sadece meseleyi din ekseninde ele alıyor, karşılıklı münasebetlerde hep din konuşuyormuşuz gibi bir algı veyahut da bir yaklaşım söz konusu olabiliyor. Ama hayatın içine girdiğiniz zaman bunun böyle olmadığını çok netlikle ve çok rahatlıkla görüyorsunuz. Burada söz konusu olan benim o ilk videoda da ifade ettiğim gibi din mensupları arasında, din müntesipleri arasındaki bir diyalogtan bahsediyoruz. Ve bu diyalog içerisinde dini meseleler de yeri veyahut da zamanı geldiği zaman elbette ve elbette konuşuluyor, görüşülüyor. Ama normalde hayatın tabii akışı içerisinde birlikte bir hayat yaşama, o Hristiyan olarak, o Yahudi olarak, o Budist olarak, ben Müslüman olarak birlikte bir hayatı yaşamanın kuralları veyahut da gerçeklerini ortaya koymaya çalışıyoruz. Eğer burada doğru bir kavram ortaya konacak ise şayet buna dinler arası diyalog değil, din müntesipleri arası diyalog veya daha geniş kapsamlı bir ifade ile mutual understanding dediğimiz karşılıklı anlayış ya da civic engagement dediğimiz hayatın tabii akışı içerisinde bir ve beraber olma diyebilirsiniz. Herkesin dini duygularına, dini inançlarına, dini pratiklerine saygı göstererek hayatı birlikte yaşama diyebilirsiniz. Pekala, Dinler meselesi gündeme gelmiyor mu? Dini emirler, yasaklar vesaire elbette ve elbette gündeme gelmez olur mu? Geliyor, hatta bu konuda özel programlar bile yapılıyor. Ve bu programlar içerisinde söz gelimi üç ilahi dinde, üç İbrahimi dinde Allah inancı. Burada bir haham, öbür tarafta bir papaz, beri tarafta bir imam çıkıyor ve herkes kendi dini inancı içerisinde Allah inancını konuşuyor. O zaman soru da sormuş olduğunuz gibi böyle tek taraflı bir anlatma yok. Bir de öbür tarafı dinleme var, görüyorsunuz. Bir konferans bu veyahut da bir seminer bu. İşte üç din içerisinde veyahut da illa üç İbrahim'i din olması gerekmiyor. Budistlerle, Hinduistlerle, Jainistlerle, Şintoistlerle de bir ve beraber olduğumuz ortamlarda onların dini inançları ya da dini pratikleri de gündeme geliyor. Mesela onların dini içerisinde büyüklere saygı ya da komşuluk ilişkileri, anne baba evlat ilişkisi ve benzeri konular, o kadar çok şey konuşuluyor ki ahiret inancı, yani illa akidevi meseleler değil, aynı zamanda pratik hayata yansıyan şeyler de konuşuluyor. Devlet vatandaş ilişkilerinden alkol kullanımına varıncaya kadar bunların her birerleri konuşuluyor. Hatta bu konularda paneller tertip ediliyor, kamplar tertip ediliyor. Mesela ben böylesi bir kampa yıllar önce katılmıştım bir keresinde. Bir hafta boyunca birlikte kaldık Hristiyanlarla birlikte. Orada her gün belli bir program çerçevesi içerisinde bizim dinimizle onların dini inancı arasındaki ya da onların dini emir ve yasakları, dini pratikleri arasındaki farkları gördük. Bizden birisi çıktı, bir şeyi anlattı. Aynı mevzu üzerinde onların dininde mevzu nasıl anlaşılıyor o anlatıldı ve arkasından da bizim round table discussion dediğimiz böyle bir masa etrafında o konular üzerinde konuşmalar yaptık. Ama bunların hiçbirisi benim dinim senin dinini döver anlamında değil. Diğer dini daha iyi anlama, onun da beni daha iyi anlamasına matuf olan uygulamalardı. Zaten sadece ben kendi dinimi anlatacağım, dini diğerlerimi anlatacağım. Öbürünün anlatmasına karşı bir perde ortaya koyacağım, bir duvar ortaya koyacağım. Böylesi bir anlayışı, böylesi bir münasebeti, böylesi bir ilişkiyi zaten tabiat reddeder, fıtrat reddeder. Bir olursunuz, iki olursunuz, üç beraber olursunuz, ondan sonra o çeker gider. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Doğrusu nedir? Doğrusu benim onun dinini, ötekinin dinini, dini değerlerini eğer söz konusu olan şey o ise onun dilinden anlamak o kadar önemli, dinlemek o kadar önemlidir ki.
Ben bunun eksikliğini Ankara İlahiyat Fakültesi yıllarında çok çektim, çok duydum. Dinler tarihi derslerine giriyorduk orada. Günay Tümer diye bir hocamız vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Hristiyanlığı o anlatıyordu. İşte sair dinlerin hepsini o anlatıyordu. Uzak Doğu dinlerini çalışmıştı. Derdim ki içimden, yani keşke bunu o dine inanan birisi anlatsa. Ve bunun ne kadar doğru bir yaklaşım olduğunu Amerika'ya geldiğimde, burada üniversitede okurken, sadece 1,5 yıl okudum üniversite. Orada dünya dinlerinin derslerini alırken gördüm. Bir Lüteran hocamız vardı, Hristiyanlığı anlatıyordu. Yani o kadar rahat anlatıyor ki benim İslam'ı anlattığım ölçüde anlatıyordu. Ama bir Müslümanın ne kadar uzman olursa olsun o ölçüde o dini anlatması mümkün değildi. Dolayısıyla biz kendi dinimizi, kendi dini değerlerimizi anlatıyoruz. Onlar da kendi dini değerlerini anlatıyor ve karşılıklı eğer söz konusu olan dini meselelerse elbette ve elbette konuşuluyor, görüşülüyor, programlar yapılıyor, konferanslar yapılıyor ve demin ifade etmeye çalıştığım gibi belki kamplar yapılıyor. Dinler arası diyalog ne değildir de dediğim gibi bu bir dinleri birleştirme çabası değil. Bütün dinleri birleştirip ortaya yeni bir din koyma çabası değil. Müslümanlığı bırakıp Hristiyan olma ya da Hristiyanlığı bırakıp başka bir dine geçme çabası değil. Son tahlilde insanlar kendi özgür iradeleriyle din değiştirirlerse kendilerinin bileceği bir şeydir. Ama bizim bu programlarda, bu kapsam veyahut da bu title altında yapmış olduğumuz programlarda konuştuğumuz şeyler bunlardan ibarettir, bilesiniz. İkinci bir soru, diyalog diyor, dini açıdan zaruri midir? Yani diyaloğu ben daha genel manada anlıyorum. Yani öteki insanlarla yaşamış olduğumuz yerlerde, mekanlarda karşılıklı iletişim içerisinde bulunmak dini açıdan zaruri midir? Ben şahsen, yani eğer teolojik anlamda sorulmuyor ise şayet bu, siyasi açıdan, askeri açıdan hayatın tabii akışı içinde ötekilerle bir ve beraber olma, oturup kalkma, konuşma, yeme içme zaruri midir şeklinde anlıyorum veyahut da algılıyorum. Neden? 350 milyonluk Amerika'da şu an itibariyle 8-9 milyon Müslüman var. Yine 350 milyonluk Avrupa'da 45-46 milyon Müslüman var ve gerisi başka dinlere mensup olan insanlar veyahut da inançsız kişiler, kendilerini ateist olarak, agnostik olarak, deist olarak tanımlayan insanlar ve siz o insanlarla yolunuz bir yerde bir şekilde mutlaka ama mutlaka kesişiyor. Siz doktorsunuz, o hastanız olarak geliyor. Siz hastasınız, o doktorunuz oluyor. Yani hayatınız ister istemez Her an kesişiyor. Dolayısıyla bunu hayatın tabii akışı içerisinde bir ve beraber olma, oturma, kalkma, konuşma, çatışmadan bir uzlaşı, bir ahenk içerisinde yaşama şeklinde anlıyorum bu soruyu. Şimdi eğer teolojik açıdan meseleye bakıyor iseniz şayet bir tek ayet-i kerime okuyacağım. Maide suresi 48. ayet ve onun başına şunu diyeceğim. Diyeceğim ki meşiyeti ilahi zaten bunu amir. Yani Cenab-ı Hakk'ın iradesi, Cenab-ı Hakk'ın arzusu, Cenab-ı Hakk'ın muradı zaten insanların birbirlerinden farklı dinlere sahip olmasını amir diyeceğim. Çünkü ayet-i kerime diyor ki eğer Allah dileseydi sizin hepinizi bir tek dine mensup yapabilirdi, bir tek ırka mensup yapabilirdi ama yapmamış. Bakın Maide suresi 48. ayet bütünüyle okuyorum. Diyor ki ey peygamber, biz sana da bu Kur'an'ı indirdik ama boş yere değil. Hak ve hakikati ortaya koymak üzere indirdik. Kur'an önceki peygamberlere gönderilen kitapları tasdik eder ve aynı zamanda o kitaplarda tahrife uğrayan ve uğramayan hususları belirtir. O halde sen Yahudiler ve Hristiyanların getirdikleri davalarda Allah'ın indirdiği hükümlere göre hükmet. Sana indirilen ayetleri bırakıp da onların arzu ve isteklerine uyma. Bakın lafzın anlamı bile cuk diye bir yere oturuyor değil mi? Kaldı ki sebebin nüzulünü falan hiç söylemiyorum. Bağlamından hiç bahsetmiyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Ey farklı ümmetler! Biz her biriniz için temel inanç ve ahlak kaideleri dışında zaman ve zemine göre değişen farklı bir nizam ve düzen belirledik. Allah dileseydi hepinizi aynı nizam ve düzene bağlı kılardı. Allah o gönderdiği farklı şeriatlar, yani farklı hukuki düzenler ile sizi sınamayı diledi ve bu yüzden farklı ümmetler olsun istedi. Şu halde hepiniz hayırlı işlerde yarışmaya bakın. Unutmayın ki sonunda hepinizin hesap vermek üzere varacağı yer Allah'ın huzurudur. İşte o zaman Allah aranızda anlaşmazlığa düştüğünüz hususlarla ilgili tüm doğruları size bildirecek ve hesabınızı orada görecektir. Dolayısıyla meşiyeti ilahi, Cenab-ı Hakk'ın muradı, isteği, arzusu bu eksende. Farklı farklı ümmet, farklı farklı şeriatlar, farklı farklı belki ırklar olması ekseninde. Teolojik açıdan bunu söyledim. Pekala, tarihi uygulamalar açısından ne diyebilirsiniz diyecekseniz, Demin dedim ya, hayatın tabii akışı dedim ya, hayatın tabii akışı içerisinde zaten bunun olmazsa olmaz olduğunu hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Çünkü böylesi bir zeminde yaşıyoruz şu anda. Akidevi açıdan, dini inanç bağlamında herkes farklı bir yolun veyahut da farklı bir inancın yolcusu. Amenna ve settakna. Özgür irade, herhangi bir baskı ve zorlama olmaksızın zaten böyle olması da doğal. İmtihan unsuru bunu gerektirir. Dünyada test olmamız bunu gerektirir. Ahirette Cenab-ı Hakk'ın sorgu ve sualde bulunması bunu gerektirir. Cennet ve cehennemin olması bunu gerektirir. Aksi takdirde benim özgür iradem olmadıktan sonra, istediğimi istediğim şekilde yapamadıktan, yerine getiremedikten sonra adeta rüzgarın önünde yuvarlanan bir yaprak gibi benim hakkımda takdir buyrulan bir şeyi robot gibi yaptıktan sonra ne cennetin, ne cehennemin, ne imtihanın hiçbir anlamı kalmaz ki. Evet, işte bu hayatın tabii akışı içerisinde dediğim şeyi bakın Efendimiz Aleyhisselam'dan, Hazreti Ömer'den ve bir de Fatih Sultan Mehmet'ten 3 tane noktaya işaret ederek söyleyeceğim. Nedir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aktaracağım şey? Muhammed Hamidullah Hoca Vesaik kitabında bildiriyor bunu. 124 ve 126. sayfalarda Necran Hristiyanlarıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu bir anlaşma. Bakın hayatın tabii akışına. Yani farklı din mensuplarının birbirlerini herhangi bir zorlama ve baskı altında kalmaksızın birlikte yaşama adına bir konsensüse varmaları, bir anlaşmaya varmalarını belirleyen çok önemli bir maddedir bu, vesikadır bu Hamidullah Hoca'nın ortaya koyduğu. Diyor ki Efendimiz, hiçbir din adamının görevi rahibin ruhbanlığı değiştirilmeyecek. Kimse seyahattan men edilmeyecek. Mabetleri yıkılmayacak. Binaları İslam mescitlerine ve Müslümanların binalarına katılmayacaktır. Kim bunları yaparsa Allah'ın ahdini bozmuş, Resulüne karşı durmuş ve Allah'ın verdiği emandan yüz çevirmiş olacaktır. Papazlardan, din adamlarından, kendilerini ibadete vermiş kişilerden, keşişlerden, tenha yerlerde ve dağ başlarında ibadetle meşgul olanlardan cizye ve haraç alınmayacaktır. Hristiyan dinini benimsemiş bulunan hiçbir kimse Müslüman olmak için zorlanmayacaktır. Ehli kitap ile ancak güzellik yoluyla mücadele ediniz. Malum bir ayet bu. Onlar nerede olurlarsa olsunlar kendilerine merhamet kanatları gerilecek, kimsenin onları incitmesine izin verilmeyecektir.
Bir Hristiyan kadın kendi isteğiyle bir Müslüman erkeğin yanında olursa, yani onunla evlenirse, Müslüman koca onun Hristiyanlığına razı olacak, kendi büyüklerine uyma, dini görevlerini yerine getirmek konusundaki arzularını kabullenecek ve onu, yani eşini, Hristiyan eşini bunlardan men etmeyecektir. Kim buna uymaz ve kadını dini konusunda sıkıştırır, baskı altında tutarsa Allah'ın ahdine, Resulünün anlaşmasına karşı çıkmış olur ve o kimse Allah nezdinde yalancılardan biridir. Eğer onlar, Hristiyanlar, kilise ve manastırlarını tamir yahut başka bir din ve dünya içinde Müslümanların yardımına muhtaç olurlarsa Müslümanlar onlara yardımda bulunacak ve bu, yani yapmış oldukları yardım onları minnet altına sokmayacaktır. Yardım dini bir ihtiyaçlarından dolayı onları destekleme, Allah Resulü'nün ahdine vefa, onlara bağış ve Allah'ın lütfu olarak yapılacaktır diyor Nebiler Serveri ve altına da bu anlaşmanın imza atıyor Necran Hristiyanlarıyla. Hani derler ya, daha ne desin, daha ne desin. Tarihi süreç içerisinde buna muhalif uygulamalar yok mu? Buna muhalif uygulamalar maalesef devrin kültürü içerisinde, devrin askeri siyasi geleneği içerisinde maalesef ve maalesef bu uygulamalar yok değil, var. Gelelim ikinciye. Bu ne? Eyle halkına Hazreti Ömer'in vermiş olduğu bir emanname. Diyor ki orada, bu sözleşme Allah'ın kulu, müminlerin emiri Ömer tarafından Eyle halkına verilen emandır. Onların can güvenliği, mal emniyeti, kiliseleri, haçları, hastaları, sağlıklı olanları ve diğer fertleri için verilen bir teminattır. Kiliseler mesken yapılmayacak ve yıkılmayacaktır. İçindeki kutsal eşyalara dokunulmayacaktır. Onlardan hiç kimseye dini inanışından dolayı zorlamada bulunulmayacak ve asla zarar verilmeyecektir. Bunu da Taberi'de görüyoruz. Ve gelelim üçüncüsüne. Bu da Fatih Sultan Mehmet'in Galata zimmilerine vermiş olduğu bir ahitname, bir emannamedir. Yalnız dil itibariyle belki o dönemdeki siyasi hakim dili kullanmıştır. Oradaki ifadelere takılmamak lazım. Çünkü biz bugün bu anlaşmayı yapsak herhalde daha farklı bir dil kullanırız. Diyor ki Fatih Sultan Mehmet, Rumca yazılıyor ve altına üstüne de tuğrasını çekmiş. Buyurdum ki kendilerinin malları ve rızıkları, mülkleri ve mahzenleri, bağları ve değirmenleri, gemileri ve sandalları ve bil cümle metaları ve avratları ve oğlancıkları ve kulları ve cariyeleri Kendilerinin elinde mukarrer ola. Müteariz olmayam ve üşendirmeyem. Yani onlara katiyen dokunmayam. Ve kiliseler ellerinde ola. Okuyalar ayinlerince. Yani kendi dini inançlarına göre ibadetlerini yapsınlar hür bir şekilde. Ve bir kafir rızası olmadan Müslüman etmeyeler. Yani dini inançta, din hürriyetini, vicdan hürriyetini sağlamada sağlam bir yerde durmalı ve katiyen baskı altında bulunmamalılar. Ve kendileri aralarında kimi ihtiyar ederlerse maslahatları için kethüda nasbederler. Yani chief of staff diyebileceğiniz, yani genel yardımcı diyebileceğiniz kethüda o manaya geliyor. Devlet insanlarının veyahut da ne bileyim işte üst düzeyde bulunan kişilerin yapmış olduğu işlere yardımcı olan kişiye veriliyor kethüda. Diyor ki kendileri aralarında kimi ihtiyar ederlerse etsinler, kendi maslahatları için, kendi davalarını, kendi haklarını savunmaları için onu idareci tayin etsinler diyor. Bu da efendim Fatih'in Galata zimmilerine vermiş olduğu bir ahitnamedir. Gördüğünüz gibi dostlar, mesele dinler arası diyalog diyorsunuz da din müntesipleri, din mensupları arasındaki bir diyalogtan bahsediyoruz ve söz konusu olan da hayatın tabii akışı içerisinde herkesi kendi konumunda kabullenerek, saygı duyarak birlik ve beraberlik içinde, ahenk içinde yaşamaktan ibarettir söz konusu olan. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir fayda sağlamıştır diye de düşünüyorum. Sorularınızın cevapları olduysa ne ala, kendimi bahtiyar hissederim. Eğer olmadıysa ne yapayım, elimden gelen bu kadar. Hepinize çok teşekkürler, saygılar sunuyorum.